Evet sevgili öğrenciler, HÇ Matematik'e hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Konumuz EBOB EKOK konusu olacak. Hemen başlıyoruz. En küçük ortak kat yani ekok. İki ya da daha fazla sayının ortak katlarının en küçüğüne bu sayıların en küçük ortak katı kısaca ekoku denir. Gösterilişi ise ekok parantez içinde AB büyük harflerle yazarsınız ya da AB yazıp alt indis olarak ekok yazıyorsunuz. Örneğimize devam edelim. 6 ve 8 sayıların ekokunu bulalım. Şimdi 6'nın katlarını yazacağız öncelikle. 6'nın katlarını yazalım. 6'nın katları neler var? 6 var. 12 var. 18 var. 24 var. 30 var. 36 var. 42 var. 48 var. 54 var. Ve böyle devam ediyor. 8'in katlarına gelecek olursak 8 var. 16 var. 24 var. 32 var. 40, 48, 56, 64 ve böyle devam ediyor sonsuza kadar. Şimdi kat kendisinden daha büyük, kendisi ve kendisinin katı olduğu için daha büyük olacağı için hani sonsuza kadar gidebiliyor. Şimdi 6'nın ve 8'in ortak katlarını belirleyelim. Şimdi 24 her ikisinde de mevcut. Başka 48 var her ikisinde de. Şimdi o zaman bu sayıların en küçük ortak katı kaçtır diyebiliriz? 24'tür diyebiliriz. Şimdi bunu asal çarpan algoritmasıyla yapacağız. Yani ekok bularak yapacağız. Nasıl yapacağız bakalım şimdi. 2'ye böleceğiz. Asal çarpanları ayırmayı biliyorduk. 2'ye böleceğiz 3 ve 4. 2'ye böleceğiz 2, 3. 2'ye böleceğiz 1, 3. 3'e böleceğiz 1. Şimdi ben bunların ekokunu yazarken ekok 6, 8. Ne yazacağım? Kaç tane 2'm var? 3 tane. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 yazabilirim. Yani 2 üzeri 3 8. 8 çarpı 3 24'tür bunların ekoku diyebiliyorum. Evet. Şimdi bu ekoktu. Şimdi ebob hesaplayacağız. 2 ya da daha fazla doğal sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne bu sayıların en büyük ortak böleni. Kısaca EBOB'u denir. EBOB Parantez içinde AB ya da AB alt indis olarak EBOB yazıyoruz. 18 ve 24 sayılarının bu sefer de 18 ve 24 sayıların EBOB'unu bulacağız. Şimdi 18'in bölenlerini yazacağız. 18'in bölenleri 1 var, 2 var, 3, 4 yok, 5 yok, 6 var, 7 yok, 8 var. Hani şu öğrenmiştik hatırlıyorsanız. 9 olacak biraz. 9 var. 18 var. Şimdi 24'ün bölenleri ise 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 6 var, 8 var, 12 var, 24 var. Şimdi bahsetmek istediğim şu, hani gökkuşağı modeli vardı hatırlıyor musunuz? 1 çarpı 18, 2 çarpı 9, 6 çarpı 3, 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 6 çarpı 4. Buradan da çıkartabilirsiniz. Şimdi 18'in ortak bölenlerine bakalım. 1 var. Her ikisinde de olan. 2 var. Her ikisinde de olan. 3 var. Her ikisinde de olan. Sonra 6 var. Her ikisinde de olan. Şimdi başka var mı ortak? Ortak başka yok. O zaman bunların EBOB'u en büyük ortak bölenleri ne olacak? Tabii ki 6 olacak. Bakalım şimdi algoritmayla nasıl yapacağız bunu. Şimdi 2'ye böleceğiz. Önce 2 ile başlıyorum. 2'ye böldüm 9, 2'ye böldüm 12. Bu her ikisini de böldüğü için yanına bir işaret koydum. 2'ye böldüm 6. 9 2'ye bölünmez. 9 olarak indi aşağı. Bu bölmedi. Tekrar 2'ye böldüm 3. 9. Şimdi bu da bölmedi. 3'e bölüyorum 1 ve 3. Bundan sonra çıkmayacak aslında. Biliyorum ama devam edeyim. Çünkü bir tanesi 1 olmuştu. Demek ki EBOB'ları 2 çarpı 3 cevap 6. EBOB'ları 6. Şimdi EBOB EKOK'la ilgili önemli bazı mevzular var. Şimdi bunlara dikkat edeceğiz. Herhangi iki sayının EBOB'u, yani AB sayısının EBOB'u. Örnek verecek olursak 6 ve 8 sayısının EBOB'unu düşünelim. EBOB'ları 2'dir bunların. 6 ile 8'in çarpımı 48 yapar. Burada yapmıştık örneğimizde, evet. 6 ve 8 sayısının EBOB'u 2. Ekokları ise 24 oluyor. 6 ile 8'in yani sayıların kendisinin çarpımı 48. EBOB'ları ile ekoklarının çarpımı da 48. Yani iki sayının EBOB'larıyla ekoklarının çarpımı EBOB 6 8 ile ekok 6, 8'in çarpımı sayıların çarpımına eşit. EBOB'ları ne bulmuştuk? 2. Ekokları ne bulduk? 24. 6 kere 8 48. 2 kere 24 48. Bu bir kuraldır. Bu bütün sayılar için geçerlidir. Herhangi iki sayı diyoruz çünkü. Bunu unutmayalım. Sayılardan biri diğerinin katıysa ne olacak? Mesela EBOB'ları küçük olan olacak. EBOB'ları küçük sayı. EBOB'ları büyük olan, yani büyük sayı. Şimdi örneğimize bakalım. 12 ve 24 sayılarının EBOB'ları 12, ekokları 24. İsterseniz bir hesaplayalım. 12 ve 24'ü EBOB ve ekokunu beraber hesaplayacağım. Hem beraber hesaplamayı da görmüş olursunuz şimdi. 2'ye bölüyorum. 6, 12. Her ikisini de böldü. 2'ye bölüyorum. 3, 6. Her ikisini de böldü. 2'ye bölüyorum. 3, 3. İkisini de birden bölmedik. 3'e bölüyorum. 1, 1. Şimdi EBOB'ları bunların nasıl alıyordum EBOB'larını? Ortak olanları. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. Bakın EBOB'ları 12 demiştik. Yani küçük olan sayı eşit. Ekokları ise burada çıkanların hepsini çarpıyordum. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24. Bakın o da büyük olan sayı eşit. Yani burada bu bana EBOB'u verirken bu ise ekoku veriyor. Bu ne zaman oluyor ama? Sayılardan biri diğerinin katı ise oluyor. Üçüncü maddemiz ise önemli maddemiz sayılar aralarında asal ise. Aralarında asal sayılar konusunu aralarında asal sayılar videomuzu seyrederek öğrenebilirsiniz. A ile B aralarında asal olsunlar. Eğer EBOB 1 ise ekokları da A ile B'nin çarpımı. Mesela hemen 3 ve 8 sayılarını alalım. Bunlar aralarında asaldır. 3 ve 8'in EBOB'larına bakalım bir. 2'ye böldüm 4, 3. 2'ye böldüm 2, 3. 2'ye böldüm 1, 3. 3'e böldüm 1. Hiç ortak çıkmadı. O zaman bunların 3 ve 8'in EBOB'u EBOB 3, 8. 3, 8'in EBOB'u 1. 3 ve 8'in ekoku ise 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24. Yani 3 çarpı 8 24 sayıların çarpımına eşit.
Şimdi dördüncü maddemiz ise burası da çok önemli. Şimdi asal çarpanlar çarpımı şeklinde bize vermiş sayıları, A ve B sayıları. Asal çarpanlardan EBOB EKOK bulma. Yani asal çarpanların çarpımı şeklinde, üslü kuvvet şeklinde verdiğinde bir sayıyı biz EBOB EKOK nasıl bulacağız? Şimdi EBOB bulacağız. EBOB bulurken şöyle yapıyoruz. Ortak asal çarpanlardan üssü küçük olanların çarpımına eşittir. Ortak ama. Bakın ortak olanlardan alacağım. Tabanlar ortak. İkiler ortak arkadaşlar. Şimdi ikiler ortak. İkiler de küçük olan hangisi? Bu. Yani 2 üzeri 2. Burada üçler ortak. Üçlerde küçük olan hangisi? Bu. Çarpı 3 üzeri 1. Yani cevabım 4 çarpı 3 12 yapacak. Bu iki sayının EBOB'u 12. Bunları alıyor muyum öğretmenim? Hayır, almıyorum. Bunlar çünkü ortak değil. Ortak asal çarpanlardı. Şimdi ekokta ise asal çarpanlarından üssü büyük olanlarını çarpmış. Bak burada ortak falan demedi. Demek ki 2'nin 3. kuvvetini alacağım. Çünkü en büyük üs burada şu anda o. Sonra 3'ün 2. kuvvetini alacağım. Sonra 5'in 1. kuvvetini, 7'nin. Bunları niye aldık? Ortak demedi ki. Ortak olmayanı da alabiliyorum. Yani 2'nin 3. kuvveti çarpı 3'ün 2. kuvveti çarpı 5'in 1. kuvveti çarpı 7'nin 1. kuvveti. Çarptığımızda da cevabı bulacağız ekoklarını. Bu pratik bir bilgi. Lütfen bunu unutmayalım. Bunu zihnimize not edelim. Şimdi EBOB EKOK problemleriyle ilgili kısa kısa bazı hatırlatmalar yapacağım. Lütfen bunlara dikkat edelim. Şimdi bir kere ekok ya sayılardan büyük olan eşit olur ya da ondan daha büyük olur. EBOB ise ya sayılardan birine eşit ya da onlardan daha küçük olabilir. Bunu unutmayın. Sayılarımız ortada. Ekok eşit ya da büyük, EBOB eşit ya da küçük olmak zorunda. Yani büyük kelimesine takılıp da sakın büyük olacak anlamına gelmesin. Çünkü bölenin büyüğü en büyük bölen diyor. Bir sayıyı bölen sayılar en büyük sayı kendisidir. Diğerleri ise diğer bölenler ondan daha küçüktür. Onun en büyüğü. Şimdi EBOB problemlerinde arkadaşlar bu EBOB EKOK problemleri için böyle kalıplar veriyorlar ama genelde düşünerek yapacaksınız. Siz kendiniz. Şimdi EBOB problemlerinde çuval verdi, paketlere ayırıyor.
Bütünden parça elde etmeye çalışıyoruz. Uzun çubuklarımız var. Parça çubuklar elde edeceğiz eşit ölçülerde. Bidonumuz var. Eşit şişelere boşaltacağız. Atıyorum zeytinyağını ve suyu birbirine karıştırmayacağız. Çuval, pirincimiz ve bulgurumuz var. Eşit paketlere böleceğiz. Rulo kumaşımız var. Bunu da parça kumaşlara ayıracağım. O zaman da EBOB kullanıyorum. O zaman da EBOB kullanıyorum. Uzun kenar, kısa kenar vermiş. Eşit aralıklarla ağaç dikeceğim, elektrik direği dikeceğim, işte eşit aralıklara böleceğim gibi sorularda ben EBOB kullanıyorum. EKOK problemlerimde ise gruplardan bütünü bulma, yani aslında parçadan bütünü elde etme diyebiliriz. Farklı zamanlı zillerin aynı zamanda çalması. İki okul var yan yana, zilleri farklı zamanlarda çalıyor ama aynı anda çalmasını istiyoruz. Bölenleri verilip sayının bulunmasını istiyor. Bir sayı 5'e bölünüyor, 6'ya bölünüyor. 5'e bölündüğünde kalan var, 6'ya bölündüğünde kalan var. Sayının bulunması istiyor. Farklı otobüslerin aynı anda duraktan geçmesi isteniyor. Buna da dikkat edeceğiz. Evet, bu da bir ekok sorusu. Dikdörtgenlerden kare oluşturmada bir ekok sorusu. Yani parçadan bütüne doğru gidiyorsak ekok sorusu. Arkadaşlar, bu videomuz da burada bitti. Bundan sonra da size değişik videolarla sizlerle beraber olacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. İyi günler.